Birincisi paralel kenarda, iki dedik eşkenar dörtgen. Evet, özelliklerine başlayalım. İlk olarak tanımıyla başlayalım işe. Tanımı dedik arkadaşlar. Bütün kenarları birbirine eşit olan, bütün kenarları eşit olan dörtgen. Evet. Bütün kenarları eşit olduğu için bütün kenarlar aynı zamanda birbirine paraleldir. Aynı zamanda bir paralel kenardır yani. Farkı, ya biraz öncekinden farkı daha doğrusu, bütün kenarları birbirine eşit olması. A, B, C, D diyelim köşelere de. Özelliklerine bakalım hemen. En temel özelliği arkadaşlar bütün kenarları birbirine eşit. İkinci temel özelliği köşegenlerde ortaya çıkmakta. Elbette ki bütün paralel kenar özelliklerini taşımakta, fazladan özelliklere de sahip. Köşegenler birbirini ortalamakta ve aynı zamanda köşegenler birer açıortaydır. Zaten karşılıklı açılar birbirine eşitti. Elbette bunda da eşit. Fazladan bir şey daha. Köşegenler birbirini dik kesmektedir. Yani şurada ortaya çıkan açı, şuradaki açı, şuradaki açı ve şuradaki açı doksan derecedir ki bunlar hatırlayacak olursanız toplam yüz seksen yarısı doksandı ki buradan doksan derece çıkması normal bir durum olmaktadır. Köşegenler birbirini ortalar dedik ve doksan derece açıyla kesişmekte olduğunu da söylemiş olduk. Aynı zamanda köşegenler açıortaydır dedik. Bunlar temel özellikleri eşkenar dörtgen olmasının, aynı zamanda paralel kenar özellikleri taşımakta. Devam ediyoruz arkadaşlar. Alan ve çevre özelliklerine bakalım. Çevre ve alan diyorum. Çevre ve alan demeden önce bilmeniz gereken bir husus daha var. Köşegenlerin karelerinin toplamı bir kenarın karesinin dört katına eşit olmaktadır. Tekrar söylüyorum. Bir eşkenar dörtgenin köşegenlerinin karelerinin toplamı bir kenarının karesinin dört katıdır. Ne demek istiyorum? A C köşegeninin karesini alırsanız artı deyin. Bir de B D'nin karesini alın. B D de diğer köşegenimiz eşittir. A D A'nın yani bir kenarının karesinin dört katına eşit. Yani dört A kareye eşittir.
Şimdi çevreye bakacak olsak eğer, eşkenar dörtgenin çevresi A artı A artı A artı A, yani dört çarpı A'ya eşittir. Alan ise yine paralel kenardan dolayı yükseklikle bir tabanın bir kenarın çarpımına eşit olmaktadır. Alanı aynı şekilde bu e, paralel kenardaki bulabileceğiniz gibi eşkenar dörtgen olması özelliğini kullanarak şu şekilde de bulabiliyorsunuz. İki köşegeni de birbiriyle çarpıp ikiye bölerseniz yine alanınızı bulmuş olursunuz arkadaşlar. Evet, birkaç soru yapalım konuyu pekiştirmek için verdiğimiz özelliklerle ilgili olarak. Üç tane soru yapalım hemen. Soru, soru ve soru diyelim. Evet, birinci sorumuz sözel bir soru. Köşegen uzunlukları altı ve sekiz birim olan bir eşkenar dörtgenin çevresi eşittir soru işareti. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz şekil üzerinde. Bir eşkenar dörtgen. A, B, C ve D köşelerimiz. D B ve A C köşegenlerimiz. Şurası E olsun. A E uzunluğumuz altı birim olmakta. Bizden alan A, B, C, D istenmekte. Evet. D C uzunluğumuz da arkadaşlar on birim. Bunu da unutmadan yazalım. Diğer bir sorumuz. Yine şekil üzerinde yine bir eşkenar dörtgen. Yine köşegenlerimiz.
Evet, bir dik verilmiş. Şurası E olsun, şurası F olsun. D E uzunluğu on iki birim ve A F uzunluğu ise sekiz birim. Bizden çevre A B C D istenmekte. Evet, verdiğimiz özellikleri kullanarak sorularımızı çözelim. Köşegen uzunlukları altı ve sekiz birim olan bir eşkenar dörtgenin çevresi sorulmakta. Köşegenleri verildiğine göre arkadaşlar biz köşegenleri kullanarak şuradan A yani bir kenarını bulabiliriz. Ne demiştik? altının karesi artı sekizin karesi eşittir dört çarpı A'nın karesini vermekte. altının karesi otuz altı artı sekizin karesi altmış dört eşittir dört çarpı A kare. otuz altı artı altmış dört yüz eşittir dört çarpı A kareden her iki tarafı da dörde bölersem burada yirmi beş kalacaktır. yirmi beş eşittir A kare olacaktır ki yirmi beş neyin karesidir? beşin karesidir. Bu nedenden dolayı beş eşittir A. Yani A beşe eşit. Bizden ne istenmekte? Çevre istenmekte. A beş diye gidip beşi işaretlemiyoruz. Ne yapıyoruz? Soruya hemen bir göz gezdiriyoruz. Neyi sorduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. En çok yaptığımız hatalardan bir tanesi bu ne yazık ki. Çevre eşittir dört çarpı A'dan dört, A da beş olduğundan dört çarpı beş olacaktır ki çevrede yirmiye eşit olacaktır diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Evet, alan A B C D istenmiş bizden. Evet. Neyi biliyoruz arkadaşlar? Bir defa birbirini ortaladığını biliyoruz. Ve şunların doksan derece olduğunu biliyoruz köşegenlerde. Burası altı ise burası da altı. Aynı zamanda burası da on diyebiliriz. Fark etmez. Burası doksan, burası altı, burası on. Hipotenüs beşin iki katı. Dik bir kenar üçün iki katı. E burası da dördün iki katı olacak. üç, dört, beş üçgeni gereği. dört kere iki sekiz. Demek ki burası sekiz. Burası ne? Burası da sekiz. Benden ne istenmekte? Alan istenmekte ki ben alanı nasıl bulacağım arkadaşlar? Yükseklik çarpı taban veya iki köşegenin çarpımlarının yarısı şeklinde bulacağım. Bir köşegen on altı, bir köşegen on iki. on altı çarpı on iki bölü iki bana alanı verecektir. Bir tanesi de sadeleştirelim. Büyük olanı azaltalım. on altı bölü iki sekiz olacağından sekiz kere on iki eşittir doksan altı yapar ki alan A B C'de doksan altı olacaktır diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Evet. Çevre A B C'de sorulmakta.
Yine iki köşegen verilmiş ve bizden bir kenarı bulmamız istenmekte kısaca. Bu şekilde biz de ne olacak arkadaşlar? Çevreyi bulmuş olacağız. Evet. Burası sekiz, burası on iki. Ne olacaktır arkadaşlar? Bu şekilde düşündüğünüz zaman kural olarak şuraya x dersek burası da on iki eksi sekiz ya da şöyle göstereyim direkt. on iki artı x eksi sekiz olacaktır. Tamamı on iki artı x olduğuna göre burası da on iki artı x eksi sekiz olacaktır ki on ikiden sekiz çıkarsanız ne olur? dört kalır. Yani burası dört artı x olmaktadır. Bu şekilde arkadaşlar burası x, burası dört artı x ve x'i de birbirine eşit. Aynı zamanda biz neyi görüyoruz? Burada bakın şu açıyla şu açı birbirine eşit. Bu açıyla şu açı doksan derece, şu açı da doksan derece ki şu açılar da birbirine eşit. Ki bunlar nasıl üçgen arkadaşlar? Benzer üçgenler. Burada biz şunun şuna, şunun da şuna eşit olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. Bakın doksanın karşısında çift çizgili köşegen var. Burada da aynı şekilde çift çizgili köşegen görülmekte doksanın karşısında. Benzer üçgenler aynı zamanda aynı açının karşısında aynı uzunlukta kenar bulunduğundan dolayı nasıl üçgenler? Eşit üçgenler arkadaşlar. Çizgili açının karşısında on iki varsa demek ki burada da on iki olacak. on iki artı sekiz yirmi. Demek ki burası da sekiz. Evet. Kural olarak neyi görmüş olduk? Bu şekilde bir dik verilirse burası da burası eşit, burasıyla da burası eşit. Yani bu benzerliğin aynısını burada da kurabilirsiniz. Demek ki çevre A B C'de ne eşit arkadaşlar? Bir kenar yirmi olduğuna göre dört çarpı yirmi o da eşit seksene eşit.